Birkaç şantiye şey etrafı olmadı. Memlekette olduğu için dediler önde. Adamlar orada ben
Yani o kadar çok şey yaşandı ki bu yaşanan problemleri, sıkıntıları hepsini birden ve onu yaşayan da biri olarak burada aktarmak biraz güç oluyor açıkçası. Bunları birleştirmek, bir araya getirmek çünkü çok zor zamanlar yaşadık, hala da yaşıyoruz. Ama aynı zamanda bu yaşadığımız sıkıntılar içerisinde dayanışma için gelen dost kurumlar, STK'lar ve kendi örgütlü olduğum KESK her zaman buradaydı. Bu dayanışmayla biraz daha ayakta kalabildik. En azından yani çok büyük problemleri çözemedik çünkü problem çok çok büyük bir derecede. Ama dayanışma içerisinde olarak birazcık daha kendi ruhlarımızı iyileştirdik, birbirimize iyi geldik. Yaşanan şeyleri biraz şöyle anlatabilirim. Gece vakti 4'ü 17 geçe insanların yakalandığı çok büyük bir felaket yaşandı burada. İnsanlar evlerinden çıktıktan sonra oraya bir daha giremeyeceklerini, bazı insanları bir daha göremeyeceklerini bilmeyerek uyandılar o güne, çok erken bir saate. Çok yağmurun yağdığı, çok soğuk olan bir gündü ve maalesef ileriki süreçte de bir hafta boyunca çok fazla yaşanmayan o soğuklar -5'lere, -6'lara kadar düştü ve maalesef arama kurtarma çalışmaları da zamanında buraya gelemedi. 3 gün boyunca insanlar burada tek başlarınaydı. Bunun içinde işte temel ihtiyaçları, hayatta kalanların temel ihtiyaçlarıyla alakalı yaşanan problemler ayrı bir durum. Onun dışında enkazları başında bekleyenler, orada sevdiklerinin canlarını kurtarmak için canla başla çalışanlar ama hiçbir şey yapamayanlar, birilerine ulaşmaya çalışanlar ama ulaşamayanlar, böyle bir süreci yaşadı Hatay halkı ve diğer 10 ilde de böyle bir şey yaşandığını bakabildiğimiz kadarıyla sosyal medyadan gördük. Çünkü herkesin kendi yakınını, kendi sevdiklerine ulaşma çabası içerisinde olduğu bir zamandı. Biraz telefonlardan uzak kaldık ama yaşadıklarımız üzerinden acının ne kadar büyük olduğu ve uzun süre ne kadar yalnız bırakıldığımızı biliyoruz maalesef. Çalışmalar boyutuyla şunu söyleyebilirim. KESK'ten temel hijyen malzemeleri geldi, gıda yardımı yapabildik. Halka da ulaştırdık bunu büyük bir oranda. <clears throat> Kendi üyelerimize de elimizden geldiğince ulaşmaya çalıştık. Ancak problem bu sadece gıda boyutu veya hijyen boyutu değil. Yani bu ulaştırdığımız şeylerin de çok kıymetli olduğunu ama çok küçük bir şey olduğunun da farkındayız. Çünkü insanlara çadır ulaşmadı hala. Yani çadır problemin hala yaşandığı bir durum yaşanıyor burada. Ve yani Gönüllü ağların imkanları da sınırlı sonuçta. Ya bizim yapabileceğimiz çok büyük şeyler yok ama problem çok büyük. O yüzden buraları devlet kurumlarını zorlamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü konteynerlara ihtiyaç var, çadırlara ihtiyaç var ki çadırların bile çok rahat ve hijyenik alanlar olmadığını, hastalıkların önüne geçemeyeceğini de biliyoruz. Buraları zorlamak gerektiğini de düşünüyorum. İnsanlar burada ya normal bir hayat, normal akan bir hayat yaşamıyorlar. Çok sıkıntı içerisindeler. Hala acıları var, hala çok büyük yas içerisindeler ve bu bir yılda, birkaç yılda sönecek bir durumda değil. Çünkü acı, yas, kayıp çok büyük. Ama gündem bir anda seçime dönüyor. O seçim öncesi bu insanların hayatlarına birazcık daha temas etmek, bu hayatları birazcık daha iyileştirmek çabasından çıktı gündem ve seçim gündemine döndü. Ya bundan da depremzedeler olarak oldukça rahatsızız. Biz burada canlarımızı kaybetmişken, bu kadar büyük bir felaketin içindeyken gündemin bu şekilde değiştirilmesinden de mutlu değiliz.